Tam yansımalı ışık prizmalarına gönderilen tek renkli KLM ışık ışınlarının izlediği yollar şekildeki gibi çizilmiştir. Bu ışık ışınlarından hangilerinin izlediği yol doğru çizilmiştir? Sınır açısı 42 derecedir. Dikkat edelim. Normallerimizi çizeceğiz. Bakın şöyle. Burada çizdim. Şurada da yine normalimi çizeyim. Burada da yine normalimizi çizelim. Şimdi açıları yazdığımızda her şey ortaya çıkacak. Bakın burası 45 derece. Sınır açısı 42 ise 45 42'den büyüktür. O zaman tam yansıma yapar. Ve dik geldiği için yoluna devam eder. 1 doğrudur. K doğrudur. 2. Yani L'deyiz. Dik kenarın birine hipotenüse paralel olarak gelen ışık ışını diğer ortamda da yine paralel olarak çıkmak zorundadır. Bu bir kuraldır. Çünkü buradaki açı, buna biz teta dersek, teta 45 dereceden bile büyüktür. Ve 42'den de büyük olduğu için tam yansıma yapıp diğer ortama da yine teta açısıyla gelecek. Bakın şu açılar da eşit. O zaman buradaki şu açılarda ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Dikkat edelim buna. O zaman L de doğrudur. M'ye geldiğimizde ise M ne yapmış? Bakın dik olarak gelmiş. Burası 90 derece. Şurası 45 derece. Dikkat, 45 42'den büyük. O zaman tam yansıma yapması lazımdı. Yani böyle gitmesi lazımdı. Buraya geldikten sonra da yoluna nasıl devam ederse ona göre davranacaktık. Ama burada çizilen bu ve yanlış çizilmiş. M yanlıştır. Cevabımız KL C seçeneğidir.